Tepebaşı Belediyesi ilçe genelindeki mahallelerde başlattığı bahar temizliği ve koronavirüse karşı gerçekleştirdiği ilaçlama çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Esentepe, Batıkent, Yeşiltepe, Şirintepe, Fevzi Çakmak, Şarhöyük, Sazova, Fatih, Kumlubel, Zafer, Tunalı, Ömerağa, Güllük, Bahçeli Evler, Yeni Bağlar, Eski Bağlar, Zincirlikuyu ve Ulu Önder mahallelerinde detaylı şekilde temizlik çalışması yaptı. Temizlik ve ilaçlama çalışmalarının hız kesmeden süreceğini belirten Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, çalışmaların Sütlüce, Çamlıca ve Ertuğrul Gazi mahalleleriyle devam edeceğini kaydetti. Öte yandan Tepebaşı Belediyesi yetkilileri vatandaşlara da bazı uyarılarda bulundu. Çevre temizliği hepimizin görevi diyen yetkililer, Eskişehirlileri çevreye sahip çıkarak kirlilik konusunda duyarlı olmaya davet etti. Yetkililer ayrıca on dokuz ve yirmi üç arası olan çöp çıkarma saatleriyle çöp torbalarının ağzının bağlı şekilde bırakılması konusunda da hatırlatmada bulundu.